Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın öldürülmesinin ardından Orta Doğu'da gerilim had safhaya çıkarken İran'dan dikkat çekici bir açıklama geldi. İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan dün akşam düzenlenen Bakanlar Kurulu toplantısında konuştu. İran'ın bölgedeki saldırganlığına ve batılı destekçilerine değinen Pezeşkiyan, Siyonist rejimin suçları kabul edilemez ve cevapsız kalmayacak dedi. Pezeşkiyan, Şehit Haniye suikastine İran'ın cevap vermemesi karşılığında ateşkes sözü veren Amerika ve Avrupa ülkelerinin liderlerinin iddiaları tamamen yalandı. Bu tür suçlara bir şans vermek, onları daha fazla suç işlemeleri için cesaretlendirmekten başka bir işe yaramayacaktır ifadelerini kullandı. İran Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları ülkede tartışmalara yol açarken, gece saatlerinde İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi binasının önünde toplanan bir grup bu açıklamalara karşı yetkililerden cevap verilmesini talep etti. İran otuz bir Temmuz'da başkent Tahran'da Hamas lideri İsmail Haniye'nin suikastinin ardından İsrail'e misilleme kararı almıştı. Bu sırada Tahran'ın Gazze'de İsrail saldırılarının kalıcı olarak durdurulması karşılığında saldırı niyetinden vazgeçeceğine dair iddialar ortaya atılmıştı. Tahran yönetimi ise saldırıyla ulusal egemenliğini tehdit eden İsrail'in cezalandırılmasına dair alınan kararla Gazze'de ateşkes çabalarının ayrı konular olduğunu ancak ateşkes sürecine zarar vermemeyi umduklarını açıklamıştı. İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan, Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ın İsrail'in Beyrut'a düzenlediği saldırıda hayatını kaybettiğinin açıklanması sonrasında yazılı bir açıklama yayımlamıştı. Açıklamasında Nasrallah'a İsrail'e karşı mücadelesi nedeniyle övgüde bulunan Pezeşkiyan, Siyonistlerin terör saldırısının direniş ailesini her zamankinden daha güçlü hale getireceğini ifade etti. Saldırıyla ilgili İsrail'i açık şekilde destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'ni suçlayan Pezeşkiyan, uluslararası toplum bu terör saldırısının emrinin New York'tan verildiğini unutmayacak ve Siyonistlere suç ortaklığı yapan Amerikalılar da kendilerini aklayamayacaktır değerlendirmesinde bulundu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta düzenlenen saldırı emrini New York'ta bulunduğu sırada verdiğine dair görüntüler paylaşılmıştı. Hizbullah, İsrail'in Lübnan'da Hizbullah'ın güçlü olduğu bölgelere düzenlenen saldırılarının ardından Suriye'ye gitmek isteyen mensuplarının aileleri için rehber paylaştı. Suriye'ye gitmek isteyenler için bu süreci yönetmekle görevlendirilen yetkililerin iletişim bilgilerinin yer aldığı rehber Hizbullah tarafından WhatsApp gruplarıyla paylaşıldı. Rehberde Lübnan'da Hizbullah'ın güçlü olduğu bölgelerin sektörlere ayrıldığı bir harita yer alırken Suriye'ye gitmek isteyenlerden telefon numaraları verilen sektör sorumlularıyla irtibata geçmeleri isteniyor. Hizbullah mensuplarının ailelerine ayrıca Lübnan'dan Suriye'ye gittiklerinde de buraya temasa geçebilecekleri irtibatlar da verildi.